Legends videosundan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Vale LS oynayacağım. Uzun zamandır Vale oynamadıydım. Bu dedim bugün de bir Vale oynayalım. Bakalım neler yapacak. Bizim ormancı kim? Julian mıydı? Ha, Julian, evet. Şimdi bu Julian'la Mia Pire. Yani benim başıma ne geldiyse bu pirelerden geldi. Dün akşamdan beri maça giriyorum. Paso sürekli maç kaybedip duruyorum. Güzel. Franco şeyi çekmeye gidiyor da. Çeksin ya. Şu an buff'ların bir önemi yok. Bu arada zaten sezon sonu olduğu için. Güzel. Çok iyi. Onu gördük. Ona oynayalım. Bunu keseriz. Fiskesi var. Kanka. Fiskeyi atacağım mecbur. Aslında oynasak var ya bunları da keserdik ha. Lolita güzel zorluyorsun kardeşim. Aferin. Çok iyi. Şeyi son anda gördüm ben bu arada. Karina'yı fark ettim. Kaçtım hemen. Ver babacım kader saatini. Klasik Franco. Hop. Dümdüz çekti. Öldük mü? Öldük. Öldük öldük. Yani adamın çekeceği belliydi ya. Olur. Olur abi öyle. Ha, sen gülüyorsun öyle mi? Franco ben sana bunun hesabını sorarım be kankacım. Yani kafana teki yedikten sonra var ya. Kanka bir 4 olayım bir bekle de. İyi darlıyorsun, güzel darlıyorsun da. Oho bunlar. Dedim ya bu pirelerden çektiğimizi hiçbir şeyden çekmedik diye. Oynayacaklar mı acaba? Oynayamazlar. Geç. He Franco. Çektin. Girip oynasanıza. Kaçamaz. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok temiz. Şimdi Kagura midi. Ama böyle bağımlılardan nefret ediyorum bu arada ya. Direkt ultiyi attım. Aha buraya biri geldi.
Bu burada. Buna oynayalım. Güzel. Hasarı vurduk. Kanka onu da kesersiniz aslında ya. Güzel. Tamam. Zıp. Çok iyi abicim. Şurayı ittirip hemen bir base'imi atacağım. Yani Mia'da Hanabi ile kafa kafaya takası nasıl kaybediyorsun kardeşim, ben anlamıyorum ya. Şöyle bir çılgınlık da yapabilirim bu arada. Maksat korksun diye ya. Bir base atayım. Yetersiz mana löv. Geliyorum. Geliyorum. Güzel. Orayı kestik. Ya oyunu niye bu kadar mide yıkıyorsunuz lan? Mide yıkıyorsunuz. Bu Franco denilen arkadaş bayağı sıkıntılı bir arkadaşa benziyor ama. Bir altı olayım, bir zıplatmamı açayım yahu. Kagura yok. Yukarıya çıkacağım ben de. Aşağı mı gittik? Geri çekin. Franco geliyor. Burayı ittirip Kagura ultisini attı. Güzel. Kagura'da ulti yok. O gelmez oraya. Kaçırdık. Julian gelip keser. Çok iyi abi. Tamam. Fazla da zorlamak istemiyorum. Mid'e gideceğim. Zaten tankımız base attı. Güzel. Bizim ormanda Karina sürekli Julian'ın ormanını mı darlıyorsun kardeşim? Güzel. Kagura Reis. Hadi be. Bunun bir canı mı kaldı? Bir can. Vallahi son anda. Eh be Hanabi, yeter be ya. Şuradan çıkacağım. Çıkacağım. Bir base atım. Canım yok, hiç zorlayamam. Yani Hanabi ya, şaka gibisin Mia ya, nasıl ya? Yani solo kill yiyorum Hanabi'den Mia. Geldim. Geldim. Çok şanslı değil mi ya? Abi kaçtı adam, ben ne yapayım?
Kanka çok gereksiz mi giriyorsunuz? Darlayıp bu beni tekler. Girilmez oraya. Vay arkadaş be. Kanka o ultiyi bana girmeden atacaksın. Güzel. Franco rastgele ok atıyor, o da bize denk geliyor, anasını satayım. Yemin ederim bak. Bilerek ok attığı bile malum. <clears throat> 2-5. İyi güzel. Kanka yukarıya oynayalım. Güzel, o sana yeter. Abi midden çıkmıyorlar ki adamı. Güzel.
Gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Güzel. Girip oynarız aslında da. Öldü. Şu kuleyi bir açalım artık ya. 6 asistle oynuyoruz bu arada yahu. Fiskemi atayım mı? Atmayayım. Kanka daha geleceğiniz mi?
Artık hareket edemez.
Yani ben de oraya niye yapayım? Güzel. Oynarsak şunu ittirelim. Milyonları ittirelim ya. Çok fazla fight arıyoruz. Fight rakip yani takımın fight hızına yetişemiyorum anasını satayım. O kadar fight atıyoruz ya. Hay arkadaş ya, şu killeri de bir bize alsak ya. Asistler asistler. Kanka ne yapıyorsunuz yahu? Güzel. Kaçamam. Hele şükür ya. Ulan bir kill aldık en sonunda he. Tamuz oradan. Oynarsa kestim.
Lord da mıymış? Cidden.
Evet, o benim.
Güzel. Canları yok. Yakalasalar öldüler.
Rüzgar yükseliyor.
Öldüler yani. İpneler beni peşliyorlar ya. La onu ben alaydım lan. Onu ben alaydım lan kardeş lan.
Artık hareket edemezsin.
Bu valeyi seviyorum ya. Elimde olduğu zaman yok mu? Kanka bunun için erken değil mi? Oğlum ben daha itemi yeni bitirmişim ya. İyi, aşağıda 2'de 2 geldi. Bunu biz çaldırır mıyız acaba?
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Çaldıramaz. Şöyle maksimum hasara gidelim. Güzel. Şu lane'i üstü ittireyim. Ondan sonra bir base atayım.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Buraya ulti atacağım bu arada ya. Şuraya ulti atayım, çıkıyorum. Ama o büyük minyonlar onları ittirir abi. Çok zorlamayacağım. Mia sakın aşağı ittirme. Sakın aşağı ittirme. Lan ittirme lan. Ya oğlum ittirme la, ittirme la. Lane'leri aynı anda götürelim. Ay. Sezon sonu ya arkadaşlar, ondan. Bu mallar hep ondan. Tamam. Thamuz'u kovalayalım, peşleyelim. Al. Bir de base atmıyorum kanka ya. Ya Mia yapacağın işe tüküreyim desem.
Yakında bir fırtına geliyor.
Bir komboya çözeceğim de. Aha. Hele şükür ya. Güzel. Üf. Çok iyi, çok temiz.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Bir base atsak. En azından kuleleri açtık ya, iyi oldu. Hadi Thamuz Reis. Oynayacaklar mı acaba? Oynamıyorsunuz mu?
Artık hareket edemezsin.
Güzel. Kestik bunları. Kestik kardeşim. Kes kardeşim. Darla kardeşim. Güzel kardeşim. Yalnız herhalde biz ölebiliriz bu arada. Minyonlar gelsin bitirelim ya. Zaten biter herhalde ya.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk işte karşınızda.
Zıbap. Ay tertemiz hasar, tertemiz hasar. <laughs> Evet arkadaşlar, vale videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atıp abone olursanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada videoları bir gün arayla atacağım. Mesela bugün attım, yarın atmayacağım. Yani herhalde bizim algoritma öyle çalışıyor, benim algoritma. Yani ondan sonra her gün video atmaya başlayacağım. Bir de sezon sonu zaten ya bana gerizekalılar geliyor ya karşı rakibe gerizekalılar geliyor, bilemiyorum. Artık olduğu kadar.